Pandemi sebebiyle ara verdiğimiz kent konseyi çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam etmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Umarız bu yeni dönemde daha verimli bir çalışma temposu fırsatı yakalarız. Kent konseyi olarak bu yeni dönemde üzerimize sinen karamsarlık duygusundan kurtulup bir an önce ülkemiz başta olmak üzere milletimiz, Çorum, Çorum halkı ve Çorum şehri için elimizden geldiğince kalıcı projelere imza atmak istiyoruz. Biz kent konseyi olarak daha bilinçli, bu dönemden daha bir ders alarak, çıkmış olarak yeni çalışma yılımıza başlayacağız.
Biz de Milli Eğitim Camiası olarak zaten çok öğretmenimiz, arkadaşlarımız burada, müdür yardımcımız burada. E, ilimiz adına e, konseyin e, aldığı kararlar çerçevesinde Milli Eğitim olarak yapması gereken, üzerine düşen bir vazife, bir görev varsa e, emrinize amadeyiz başkanım. Bu konuda da rahatlıkla söyleyebilirim.
İnşallah yeni dönem e, bu tüm dünyadaki o pandemiyle beraber normalleşme süreciyle de, kontrollü normalleşme süreciyle de üzerinde çalıştığımız, düşündüğümüz ve icraata geçirdiğimiz, faaliyete geçirdiğimiz inşallah çok güzel e, çalışmaların olacağını ben yürekten ümit ediyorum. Bu ekibe güveniyoruz biz. Hakikaten donanımlı bir ekip. Tabii bizim projelerimiz var, vaatlerimiz var. Bu vaatlerimiz noktasında, projelerimiz noktasında hiçbir bahaneye sığınmadan, pandemi vardı, mali konular şöyleydi vesaire böyle böyleydi demeden biz onları da yapmamız lazım ve bu noktada da elhamdülillah son dönemde artık açılışların yoğun olarak yaşandığı bir süreci yaşıyoruz. Ve otuz iki projemizin hemen hemen tamamına yakınında çok güzel mesafeler kat ettik. Onu ifade edeyim. Kent Konseyi bize mutlaka proje getirsin. Proje üzerinden gitmek zorundayız. Ezbere değil. Stratejik planla, bir takım stratejilerle hareket etmek durumundayız. İmkanlarımız bu kadar geniş değil. Bu imkanları en etkili bir şekilde kullanmak durumundayız. altı aylık planlar yapalım. altı aylık programlar yapalım. Bu komisyonlarımızla ilgili, engellilerle, gençlerle, kadınlarla ilgili bütün komisyonlarımızla ilgili altı aylık e, hedefler koyalım. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli ve bunları inşallah hep beraber yerine getirelim. Projelerinize destek sözü veriyoruz. Bu anlamda inşallah önümüzdeki süreci daha verimli ve aktif geçirelim diyorum.